Samsun'da sokak ortasında silahlı saldırıya uğrayan genç hayatını kaybetti. Samsun İlkadım ilçesi Çiftlik Mahallesi'nde 33 yaşındaki Kadir Yalçınkaya kimliği belirsiz 3 kişinin silahlı saldırısına uğradı. İddiaya göre Kadir Yalçınkaya dün akşam bazı kişilerle kavga etmiş ve o kavga civardaki esnafın araya girmesiyle kapanmıştı. Kavganın üzerinden birkaç saat sonra ise Yalçınkaya sokak ortasında kurşun yağmuruna tutuldu. Pompalı tüfek ve tabancayla ateş açılması sonucu sokak ortasında silahlı saldırıya uğrayan Kadir Yalçınkaya'yı gören vatandaşlar polise haber verdi. Yine bir iddiaya göre Kadir Yalçınkaya'yı 3 kişi takip etmeye başladı. Bir süre takip edilen Yalçınkaya bir ara sokağa girdiğinde kimliği belirsiz kişiler tarafından tabanca ve tüfekle kurşun yağmuruna tutuldu. Kurşunlardan kaçmaya çalışan Yalçınkaya daha fazla dayanamadı ve olay yerinde hayatını kaybetti. Polis olay sonrası kaçan silahlı saldırganları yakalamak için çalışma başlattı. Yalçınkaya'nın cansız bedeni otopsi için Samsun Eğitim ve Araştırma Hastanesi morguna kaldırıldı.